Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lucky Block oynayacağız. Derken aa zombi! Evet, güzel bir giriş oldu. Geberdik lan. Her neyse. Güzel bir giriş oldu ama gerçekten. Canımız al ama gerçekten Lucky Block bu modlu mod diyorum. Hadi bakın. Oo, çok şanslıyız. Ama keşke bu gelmese. Lucky Block mu? Güzel. Neden bunlardan 64 tane geliyor ki? Evet, evet, evin her tarafında var. Hem evi gezmiş oluyoruz. Güzel yapmış arkadaşımız da. Helal olsun yani. Ben bunun bir odasını diyorum. Bir duvarın yapamam. Skeleton abi selam. Acıktım ben de. Da İngilizce'den yazıyor. <clears throat> Hiçbir şey anlamadım. Ama güzel yapmış gerçekten. Creeper abi. Abi. Ne diyorum lan? Bak bulalım yoksa öleceğiz. Neyse, orada bir şey var sandım. Hadi abi gel kapışalım dostum. Hadi bakalım. Evi mahvetti. Emeğe saygı. Yemek falan vermiş. Mesela. Kapının arkasında ne var şu an? Çok merak ettim. Bir şey yok herhalde. Bakıyorum şu. Öleceğim diye ödüm. Her neyse, uzun bir şey yani. Her tarafta gizli sanırım. Bir şey var. Lan oturma modu. Oturma modu var bu arada arkadaşlar. Ben oturuyorum. Yeni yükledim. T-Rex modu da var ama T-Rex'i nasıl bulacağım daha bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çok çok sevinirim.
Burada düşeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle öleceğim. Düşeceğiz. Bazılarını oturuyor. Bazılarını oturmuyor. Her düştüğümüzde bir kalbimiz mi gidecek yani? Böyle mi gideceğiz? Ölürüz biz sonunda. Canımız. Evet, bir kalple geldik. Ama bir lucky block göremiyoruz hala. Herhalde çocuğun odasında yalnız vardır. Ha? Sen kimsin lan? Sen kim oluyorsun da bu yanlara geliyorsun? Canım az. Küçük oldu arkadaşlar. Gelin lan, gelin lan. Ne olmuş lan bu yana? Öldürebilirim, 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 öldürdüm. Su ne ya alaka? Tövbe tövbe. Ne olmuş? Bence güzel ev yanıyor. Yakında. Ha, zombi geliyor. Yukarıda nasıl geliyorsun? Zombi ateş. Nasıl geliyorsunuz ya? Hava açık değil mi? Bana neden vuruyorsunuz? Neden bana yaşamaya izin vermiyorsunuz? Hala ölmedin mi sen ya? Mal mısın yavrum? Reklamlardan nefret ediyorum. Adam sonunda öldü. Biz nasıl çıkacağız yukarı şimdi? Ha! T-Rex! T-Rex modunda görmüş olduk arkadaşlar. Ha! T-Rex! T-Rex! Çok güzel bir lucky block. T-Rex! Bakalım bizim T-Rex abi nereye gittin? Beni yer misin lütfen? T-Rex abi? Oh! T-Rex! Sus! Ne garip sesin var senin öyle. Oha, kaç canın var lan sen. Ben seni yenirim. Tamam, ye beni. Ha, Creeper patlamış orada var. Ay, yenerim seni. Yenebilirim. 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 Uf, canım çok fazla.
Yarım kalbim kaldı. Ama demek istemiyorum. Evet. Güzel oldu. Bence. Neyse bize buraya ışınlandı. Güzel yani. Kötü bir şey oldu diye bir şey düşündüm. Teşekkürler. Bazen hiçbir şey çıkmıyor. Bekleyeceğim bitmek üzere. Ben sevdim Robucan'ı aslında ya. Keşke Cansu da burada olsaydı güzel olurdu. Ama maalesef burada değil. Sen nasıl yanmıyorsun lan? Sen nasıl yanmıyorsun? Geberdi. Başla başla. Ben başlamadım. Neyse. Diamond set olduk artık. Bence. Bu şimdi kimin odası? İki kişinin mi odası var burada? İki kişilik oda. Severim. Ama gerçekten ve gerçekten T-Rex'i <clears throat> ilk kez görüyorum. Mod yüklemiştim ama gerçekten çok korktum. Şu an ne yaptığınızı biliyorum. Aslında bilmiyorum pek ama tek attım. Geber. Beni vurmadan ben seni öldüreceğim. Evet, güzel bebek odası. Bebek. Bebek odası ne lan? Bebek ev. Bebek. Zombi sen bizi ne ara görüyorsun? Evet görüyorsun. Zombiler 40 blok öteden bizi görebiliyorlar. Böyle bir video izlemiştim. Tamam, artistlik taslamayın pro. Etlerini öldürüyorum, sen hala orada içiyorsun. Biraz mantıksız. İki kişilik oynasaydık daha mantıklı. Ne geldi lan? Set gelmiş. Setimizi de yenileyelim. Yenileyelim.
Survivor çekmeyi düşünüyorum. Biraz mod eklersem. Video bitirmek istiyorum arkadaşlar. Evet, pozisyon aldım. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Yani Lucky Block bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama size bir şey göstermek istiyorum. Göstermek istiyorum. Hadi göstereyim. Nasıl mod yüklüyorsun? Minecraft PE Master isimli bir yer var. İşte bu. Evet, şu an buradayım. Oyundan çıkıyorum ben. Şimdi buraya giriyorsunuz. Minecraft PE Master, Minecraft bilmiyorum. İstediğiniz mod var, istediğiniz şeyler falan var. Minecraft P modlarına bakıyorsunuz. İstediğiniz mod var, size uygun modlar var. İşte T-Rex modunu yükledim ben. Oturma modunu yükledim. Böyle modlar da var. Yani yumurta diyorum, yumurta modu düzeltiyorsunuz. Crafting Table'da böyle görüntüler var, bilgisayar gibi. Bilmiyorum. Ben bilgisayarımda böyle. Böyle şeyler var. Her bir şey için mod var. Şuna bakalım. Görmüyorum pek ama Enderland modun Ender gelir mi diye düşünüyorum. Kendi kendine gelir mi? Yoksa yükleyeyim mi diye, araştırayım mı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yüklemeyi düşünüyorum Minecraft. Enderland'in içeri aktere gidiyorsunuz. En sonuncusu var yani. Bakın şimdi mal oluyor ya. My mod gidiyorsunuz. İstediğiniz mod var. Yani bilmiyorum işte, bunu kapatıyorsunuz. Yani bir yere girseniz bunu olmuyor. Açık kapalı, açık kapalı. Neyse, hepsine giriyorsunuz zaten. Bunlar hepsi açık şimdi. Girelim, hepsi dahil. Bakın bloka girdik ben de şimdi. Türkçe hem de güzel olmuş. Ama buradan girmelisiniz oyuna. Evet, şimdi Minecraft P'yi açacak bizim için. Minecraft P'den direkt girmeyin, yoksa olmayacak. İkinci olarak da burada skin değişemiyorsunuz. İsim değişemiyorsunuz. Bu arada skinimi bununla kanlandırıyorum. Bence güzel. Yerleriniz falan geliyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı ya da like atmayı unutmayın.